Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün dünyanın en hızlı gelişen köyündesiniz dostlarım. Bu arada abartmıyorum, gerçekten dünyanın en hızlı gelişen köylerinden bir tanesi bu. Ve aynı zamanda dostlarım köy binası onda ikinci günümüzdeyiz dostlar. Yani şöyle söyleyeyim, dünkü değil de bir önceki günkü videomuzu izlerseniz videonun başındaki hesap ile bugün bu videonun sonundaki hesabı karşılaştırın. Aradaki dağlar kadar farkı siz de net bir şekilde göreceksiniz. Ve şuradan gördüğünüz üzere belediye binası ona geçtiğimiz zaman bize beş günlük bir hızlandırma vermişti. Bugün iki gün yirmi üç saati kalmış. O bir saati de saymasak yani ikinci günündeyiz arkadaşlar. Ve şu an deli gibi ganimetim var. Yani videonun sonundaki köyü hayal edemiyorum şu an. Bu arada Zengin Züppe'den çektiğim videolar arkadaşlar beş inşaat bir oynatma sitesi var arkadaşlar. beş inşaatçı diye. Oraya atıyorum, haberiniz olsun, oynatma listelerine de bakabilirsiniz. Ve size zahmet, yani zahmet olmayacaktı yani bir, yani bir like atarsanız arkadaşlar. Bir on bin bekliyorum <laughs> herhalde. Çıtayı, çıtayı yüksek tutalım arkadaşlar. on bin like bekliyorum. Aslında bu sizin için yüksek bir rakam değildir. Neyse, sizi de gaza getirdim. Şimdi dostlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Şaka maka bir yana burada otuz milyonum vardı. Saldırı yiye yiye birazcık azaldı. otuz milyon diyelim biz buna. otuz milyon altın ve otuz milyon iksirimizin hepsine duvar basacağım. Ondan sonra bu sefer arkadaşlar beş inşaatçımı çalıştırmayı düşünüyorum. Normalde ilk başta ne yapardık? dört inşaatçımızı savunmalara ya da gerekli önceliklerimize basar. Ondan sonra kalan ganimetimizle de son inşaatçımıza duvar basardık. Ondan sonra abicim son inşaatçımızı çalıştırıp bitirdik. Bu sefer tam tersini yapacağım. Şöyle hızlıca şöyle bir altından başlayalım. İksiri de şöyle, bu arada düzen de yaptım arkadaşlar. Yeni düzenime de geçeyim. Bu arada clash of clans nokta com'da düzenleri bulabilirsiniz. Bunu da bilgilendireyim. Aynı zamanda dur söylemeyi unuttum. Bu sezon arkadaşlar altın bilet almayı düşünmüyorum bu hesabı. Yani bu sezonun sonunda zaten köy binası on bire geçmeyi planlamıyorum. Yani Nisan'ın arkadaşlar, Nisan sezonunda bu hesabı altın bilet alacağım. Şöyle biz hemen duvarları basmaya başlayalım. Buradan tüm duvarları sizce bitirebilecek miyiz? Bence arkadaşlar bitiremeyeceğiz. Bence bir otuz tane falan kalacak hesaplarıma göre. Çünkü daha öncesinden hesaplamıştım arkadaşlar. Şöyle şunları bir basalım. Hemen bas aga, bas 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 bas, şunları basalım. Önce altını harcayacağım. Tamam, altın bitti. İksire devam ki aga. İksire devam ki. Aynı zamanda bizim bu arada arkadaşlar topladık mı daha klan oyunları ödüllerimiz duruyor. Onları toparlayacağız. Kitaplarımız var. Onları harcayacağız. Laboratuvarda bu ara bayağı bir yükseltme yapmayı planlıyorum. Şurada bir tane kaldı. Kaçamak, onunla yakala-, yakalayalım. Şöyle hop bunları da basalım. Neredeyse yüzde yetmişi bitti arkadaşlar duvarlarımızın. Şöyle hop. Sonra size bir soru soracağım. Bakalım gerçekten fikirlerinizi merak ediyorum dostlarım. Şuradaki duvarları da basalım aga. Bas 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 bas. Bitti. Tamam, okey, no problem. Klan kalesinde hiçbir şey yok değil mi? on üç dakikamız var burada da. on üç dakika bitsin zaten, biz saldırı yapacağız. Buradan bir milyon dört yüz bin altın ve iksir gelecek dostlar. Şöyle altınlarımızı toparlayalım. Bence tek tek basabiliriz. Ne diyorsunuz? Şöyle tek tek basalım arkadaşlar. bir, İki tane de iksire basalım. Tamamdır. Zaten kare iksire kesinlikle kral kraliçeyi aralıksız basacağım. Hani bundan sonra full kralım ve kraliçem yatış durumda olacak arkadaşlar. Onları ayakta görebilen artık helal olsun diyeyim, ne diyeyim. Şimdi şöyle bir soru soracağım. Sizce bu hesabın bu kadar hızlı gelişmesindeki en büyük etken benim iki gün önceki yapmış olduğum strateji mi yoksa altın biletin gücü mü? Yorumlara bekliyorum. Bence arkadaşlar ben altın biletin bana vermiş olduğu destekle doğru zamanda ve doğru günde arkadaşlar merkez binamı basıp bana gelen materyaller, yani altın ürünü, iksir kitabı, iksir kitabı mı varmış? Anladınız siz arkadaşlar, böyle altın, iksir ürünleri, kitaplar vesaire doğru zamanda kullanmamdı bence en büyük strateji. Tabii sizlerin fikirlerini merak ediyorum. Bu yüzden yorumlar kısmına yazın. Sizler yorumlara yazarken ben bir köy bulmak istiyorum da. Yani bugün artık arkadaşlar on bin like gelmese bu videoya aşk olsun size diyorum. Yani şimdi bunlar havada mı? Bir dakika, yakınlaş yakınlaş yakınlaş. Havada tamam, bir tane şuna bırakacağım. Bir tane şuna bırakacağım. Bir tane şuna bırakayım. Hızlıca şurayı alır. Güzel. Bu eleman da yeni geçmiş. Niye böyle bir şey yapıyor bilmiyorum ama bu hesap ölü köy. Öyle söyleyeyim. Olmak üzere o yolda gidiyor arkadaşlar. Birer tane sağdan ve soldan bırakacağım. Bu arada sesim benim bana niye az geliyor? Ses deneme. Tamam, seste bir problem yokmuş. Şimdi abicim bebek ejderler güzel temizliyor. Hiç savunmalara girmeyeceğim. Bir tane daha şu ortadan bırakacağım arkadaşlar. Ardından kral ve kraliçeyi de bırakacağım destek olarak. Özelliklerini de kullanayım. Gelen okçular ve barbarlar da destek olmuş olacak bana. Zaten köyü üçlemeyi düşünmüyorum. Yıldızımı ben aldım. Ha, yüzde elliyi alırsak çok tatlı olur. En azından ikinci yıldızı da almış oluruz dostlar. Gerekirse yıldırım büyüleriyle desteklerim. Şöyle yüzde otuz sekiz, yüzde otuz dokuz, yüzde kırka kadar ulaştım. kırk iki, kırk üç. Hadi bakayım, yüzde elliyi bence savunmalara takılmadan halledebileceğiz. Şuradaki kesinlikle olmazsa olmaz. Hemen iksir aldık abicim, yüzde elliyi de iksir deposunu alayım, çıkışımı vereceğim. Bu kadar basit. Ganimetimizi aldık. Beleş ganimet baldan tatlıdır arkadaşlar. Hemen evimize geri dönelim. Şuradan hızlandırmaları bakalım duruma göre yapacağım. Bu arada, bu arada, bu arada bir şey yapabilir miyim? Ne kadar ganimete ihtiyacım var benim? üç milyon iksire ihtiyacım var. Okey. Bizim zaten buradan büyü alacağız. Buradan kara iksir ürünü almayı düşünmüyorum. Zaten yeterince arkadaşlar kara iksirim var. Üstüne yedekte de arkadaşlar kara iksir ürünüm var. dört bin puanı tamamlayamadığımdan dolayı yedekte de alamayacağım. En iyi seçim kitap olacak burada. Bu arada dostlarım bir şey yapacağım. Bir dakika, bir dakika. Aklıma çok çılgın bir şey geldi. Benim bir yüz bin alayım. Sadece bir yüz bin altın almak istiyorum. Ondan sonra iksirimi ve altınımı sıfırlayıp rün kullanıp arkadaşlar hemen laboratuvarımı bitirip ardından arkadaşlar eksik duvarlarımı bitireceğim. Şu an var ya kendimi Frankenstein'ın profesörü gibi bir şey hissettim. Sadece bir yüz bin alalım yeter. Şöyle altınlara altınlara atayım. yüz bini tamamlayalım. Yani bir milyonumuz olsun arkadaşlar. Yeterlidir benim için.
üç, otuz bin daha lazım aga. otuz bin yok mu? Şuradan kraliçeyi gerekirse bırakırım. Şöyle bir tane daha bırakayım bebiş. Kraliçe hasar görmesin gereksiz yere. Şöyle yüz yetmiş altı, yetmiş yedi, seksen. Kraliçenin özelliğini kullanayım ve bir milyonum oldu. Çıkışımı vereceğim. Önemli değil. Hemen evimize geri dönelim. Burada amacım arkadaşlar depoları sıfırlayabilmek. bir, iki. Şimdi altın rününü kullan aga. Varsa tabii. Var mı lan? Aga yok mu? Lan o kadar rün kullandık. Rün kalmadı. O zaman arkadaşlar iş başa düştü. Ganimet kasmaya devam edeceğiz. Öncelikle üç milyon iksiri toparlayayım. Ardından birazcık altın toparlayayım. Çünkü arkadaşlar ne yapmamız gerekecek? Savunmalarımızı çalıştırmamız gerekecek. Tabii iki inşaatçım kral kraliçede olacak. üç inşaatçı çalıştıracağım. Bakalım duruma göre iksirle de basabilecek bir şeyler varsa basmaya çalışırım. Yani tümünü altından basılacak böyle şeylere basmayayım. Dengeli gidelim arkadaşlar. Ganimet güzel bu arada. Birkaç taneyle çok rahat alırım diye düşünüyorum şöyle. Kralı da indirelim. Birer tane bırakayım. Bebek ejderler zaten iyi iş yapıyor arkadaşlar burada. Dördüncü seviyeler zaten kendileri. Bu üç gün boyunca da dört seviyede devam edecekler benimle birlikte ama sonra birazcık sıkıntı çekebiliriz. Çekmemek için arkadaşlar bakalım kitabım var mıydı? Büyük kitabı gelecek. Bir tane yedekte büyük kitabım var. İki büyük kitabı etti. Savaş kitabım var mı onu bilmiyorum. Savaş kitabım olsa süper olacak da. Şimdi bir tane daha bebek ejder atacağım şuraya, ölecek çünkü bayağı hasar yiyor kendisi. Bir tane daha göndereceğim. Tamamdır. Abicim zaten yeterince aldık. Ganimet bir de kare iksiri de kraliçeyle alalım. Zaten yıldızımızı da aldık. Şöyle özelliğini kullandık. Çıkışı verdim. Bu kadar basit. iki yüz yetmiş bin fena değil. Ama vakit kaybetmeden de kışlalarımı hızlandırmak istiyorum. Abi benim hızlandırmam yok mu? O zaman mecbur bunu alacağız. Dostlarım burada bir ölü köy buldum. Direkt buna yardıracağım. Birer tane bırakmam yeterli olacaktır toplayıcılara. Şöyle birer tane bırakayım. Tamamdır. Şimdi şuradaki iksirleri ve altın bölümünü almak istiyorum. Kara iksir de orada tabii, e, aynı zamanda. Şimdi şuradan yıldırımlarımı gönderdim. Ayrıca nasıl yapabiliriz? Tomruğu mu yollasam bilemedim. Tomruğu yollayalım aga. Kralı da yolla şu şekilde. Kraliçeyi de yolla. Bir bebek ejderi de buradan göndereceğim. Şöyle içeriği de açmış olacak en azından. Bir bebek ejderi de büyücüyü yollamama gerek yokmuş. Zaten burada iki tane varmış. Yeni gördüm. Şeyin altında kaldı arkadaşlar. Şu asker gönderme çubuğun arkasında kaldı. Göremedim bu yüzden. Zaten abicim merkez binayı alacak şuradaki tomruğun tomrukları. Tomruğun tomrukları. Çok ilginç terimler lan. Şöyle kral bir tane vurdu zaten, yıkıldı makina. İçinden çıkan süper barbarlar da zaten desteği tam gaz devam ediyor. Şuradan kral duvara takılmasa çok daha tatlı olacaktı da neyse, kraliçe zaten içeriye doğru geldi. Hava savunmasını indirdikten sonra zaten kayacak havana doğru, özelliğini kullan. Topu da indir aga, ardından okçu kulesini al. Kral nereye? Kral ne yapıyorsun? Harbiden ne yaptığını bir anlatsan biz de anlasak. Şöyle kralın özelliğini de kullanayım vakit kaybetmeden. Köyü de üçlemiş olduk. Yedekte yıldız bonusum var mıydı?
Sanki yoktu. Sanki. Yani bakalım bir nokta dört milyon bize gelecek arkadaşlar şöyle. Hop evimize bir geri dönelim, şimdi anlarız. Güzel ganimet aldık. beş yüz bin de oradan bir no varmış. Oh be. O kadar rahatladım ki. O kadar rahatladım ki anlatamam arkadaşlar. Şöyle hızlıca bebek ejderlerimi basmaya devam edeyim. Yıldırım büyülerinden tam gaz devam. Şimdi gelelim abicim. üç milyon olmadı mı lan? Ha, şuradan birazcık ganimetimiz vardı. Şimdi üç milyonumuz oldu. Abicim ne yapacağız biliyor musunuz? Savaş kitabımız da var. Kullanalım mı lan? Şaka yaptım. Bir ara yanlışlıkla kullanmıştım videoda. Allah'ım. Gençler düşmanımın başına vermesin böyle bir şey. Ben bir taşı yapıştırdım artık. Golemi de tekrar basabiliyoruz ama basmaya gerek var mı? elli binde goleme versek tatlı olur veya biniciye. Ne diyorsunuz? Şuradan ilk başta büyü kitabını burada kullanacağım arkadaşlar. Kullan, aradan çıkar. İlk büyümüzü de fulllemiş olduk. Ardından diyorum ki şifa büyüsünü arkadaşlar fullleyelim. Şifayı da aradan çıkartalım. üç nokta altı milyona ihtiyacımız var. Tabi buradan büyü kitabını alalım. Altına da ihtiyacım olacak. Altını mı alsam? Zaten rünüm var. Böyle aklımı çeliyor şu an. Abicim galiba öyle yapacağım. Son dakika bir değişikliği arkadaşlar. Buradan dört tane duvar yüzüğü alıp dört duvar demek. Bunları da alayım. Buradan da süper iksir mi alsam bilemedim. Neyse bunu alacağım arkadaşlar. Ödüllerimi bu şekilde toparladım. Hemen klan kalesindeki ödülleri de toparlayalım. Ne kadarımız etti? beş milyon. Onları savunmalarda kullanacağım arkadaşlar. Dostlarım burada güzel bir köy var. Özellikle üç yıldız alabileceğim tarzda bir köy olsun ki yıldız puanını da tamamlayalım dedim. Aynı zamanda cehennemleri vesaire dışarıda çok rahat alabiliriz. Hatta şöyle bir şey yapalım. İlk cehennem görüyor. Şöyle yapalım, olmadı. Şunu da alayım abicim. Şöyle bir, biri birini oyalıyor. Öyle bir taktik kullandım. Şöyle bir tane daha göndereyim. Maksat ağır savunmaları bir öncelik olarak indirmek. Ha, ha, tamamdır. Bu kadar basit. Bir tane daha şuradan göndereceğim. İndirebilecek mi? İndirdi. Tamam. Problem yok. Şimdi şuradan bir tane sağdan, bir tane de bir tane soldan, bir tane sağdan bırakacağım. Ee, bir tane şuradan bırakayım. Biraz geriden atacağım Tomruğu abicim. Şuradan kral ve kraliçeyi de göndereyim. Şöyle rakibin kraliçesini de indirebilecek misiniz? Hasar yemesin diyorum da kral-, kralım. Neyse önemli değil. Zaten yedek canı var arkadaşlar. Problem olmayacaktır. İçeri doğru iyice gelsinler. Geri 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 süper barbarlarım zaten iyi iş yapacaklardır diye düşünüyorum. Şöyle abicim. İlla tüm bebek ejderleri kullanalım mı? Bunu mu istiyorsunuz? Şöyle kraliçe arkadan iyi destek oluyor. Şuradan dondurmamı gerekirse atarım. Hiç problem değil. Şöyle iki tane de yıldırım çakarım şuraya. Bir tane daha aga yolla. Bu kadar basit. Böyle bir tane daha göndereyim. Su-, abicim bir şey söyleyeyim mi? Ben galiba şöyle savaş savunmalarını alıp, tamam mı? Bebek ejderlerle mecbur işlemek durumunda kalacağım. Öyle oldu. Durum beni o noktaya götürdü arkadaşlar. Neyse yıl biz gelen ganimete odaklanalım ki pozitif düşünelim arkadaşlar. Sadece yüzde doksan yedi, doksan yedi ve üç savunma aynı anda inecek dedim. İnmedi. Okçu kulesi biraz geçindi. Şöyle ganimetimizi de aldık. Kare eksi de fena değilmiş bu arada. bir nokta dört milyon. Onu da alalım abicim. Hop tamamdır. Ne oldu? üç nokta dokuz milyon değil mi? Gelelim buradan tekrardan Büyücü kitabını kullanmaya. Bunu da kullanıyorum. İki tane büyü ayaküstü arkadaşlar fulllemiş olduk. Şimdi üç milyona bunu basıp arkadaşlar, bir de bunun dördüncü seviyesi de var gerçi. Abicim bir şey söyleyeceğim. Bunu beşe mi bassam direkt? Ne diyorsunuz? Ardın... Sanki bunu beşte yapabilirim. Bu üç gün istiyor, dört gün istiyor. Şimdi dört buçuk milyon ganimet kasmamız lazım. Bizim dört buçuk milyonumuz yok. E peki bizde çareler tükenir mi? Tükenmez aga. İki tane şundan kullan. Oldu mu beş milyon? Oldu, gayet güzel. Buradan bunu basıyorum. Buradan kitapla da bitiriyorum en azından arkadaşlar. Çünkü bu iki seviye isteyecek. Kitap kullanmaya değmiyor. Çünkü dördüncü seviyeye kadar yolu var bunun. Bu tek seviyede fulleniyordu. Ejderi de aradan çıkarmış olduk. Hem klan savaşlarında iyi iş yaparız. Buradan da son olarak biniciyi basmak istiyorum arkadaşlar. Toplamda dördüncü askerimiz oluyor. Bunu da bastım. Aradan çıktı. Artık benim burayla işim kalmadı. Gelelim abicim. Kral kraliçeyi. Sizleri de bir yatırabilir miyim? Şöyle sizleri de bir yatıralım. Bakalım ne var ne kaldı elimizde. Şimdi yedi nokta dört milyonumuz var. Abicim gel buraya. Şuradan cehennemler ne kadar istiyor? İki tane cehennem de basalım mı? Bastık, gayet güzel. Ne kaldı elimizde? Bir tane de şuradan ilk sayı var. Bir saldırı ki daha bir saldırı da değil. iki yüz bin arkadaşlar. Şöyle ilk çıkan köyden alabilir miyiz? Alamayız. Depolar içeride çok e, çetrefilli olacak arkadaşlar. Tekrardan rakip aranıyor. Böyle iki yüz bin alabileceğim köy alayım. Üçüncü düşük ilk sayımı basacağım. Aradan çıkarmış olacağım. Ama ama ben bir dakika duvarları fullleyebildim mi? Ona bakmak istiyorum. otuz sekiz duvarım kaldı lan. Ama hiç öyle gözükmüyor değil mi arkadaşlar? Böyle baktığın zaman sanki fullenmiş bir hesap, fullenmiş duvarları var. Aa bir dakika, benim duvar yüzüklerim vardı la. üç tane du- kaç taneydi? dört tane duvar yüzüğüm var. dört tane daha bas aga. bir. İksire bastım yanlışlıkla. Dur. bir. Şuradan iki. üç. Bir tane daha bas. dört. Tamam, bitti. Of, ganimete gel. Burada en az üç duvar basılır be. Şu an bizim ganimetle de dört beş duvara kadar çıkıyor. Şuradan birer tane bebek ejder göndereceğim. Allah, seni unuttuk. Seni unuttuk. Zaten mayına da gitti. İyi oldu aslında bir yandan da arkadaşlar. Şöyle bir tane daha göndereyim. Ardından bir bebek ejder de buraya göndereceğim. Bir tane okçu kulesine. E, bir tane şurada altın deposu var. Toplayıcısı var. Şuradaki okçuyu da alsın abicim. Şöyle dikkatli bir şekilde bebek ejderleri yollarsam daha iyi olacak benim için. Zaten depoların çoğunluğu dışarıda. Şöyle abicim şuraya yıldırım atarsam bir tane daha gönder aga. Aslında şu noktaya atsaydım hem büyücü hem top da inmiş olacaktı. Neyse. <laughs> Bir dahakine bu hatayı yapmam arkadaşlar. Bir tane daha göndereyim. Kara iksir abicim. Bu kara iksirlerin hepsi boşa gidiyor ya. İçim yanıyor içim. Kara ne yapayım? Vallahi elimde bir şey yok arkadaşlar. Kitap olsa kullanırım. Sonuna kadar kullanırım. Kitaplarımı zaten arkadaşlar dün kullanmış, bir önceki <laughs> videoda kullanmıştım hepsini. Şöyle bir tane daha göndereceğim.
Şuradaki iksiri de alalım. doksan bin kaldı. Depo büyük ihtimal o da merkez binanın içindedir. Çıkışımı vermek istiyorum. Şöyle çıkışımızı verelim. bir nokta bir milyonumuz oldu. Zaten iksirle bir, nokta, bir şey yapamayacağız. Bir tane daha duvar basayım şöyle. Hatta iki tane daha basayım arkadaşlar. Bir tane daha bas. Tamamdır. Şimdi abicim buradan bir nokta altı milyona bunu basarsam bir duvar daha sanki basabiliyorum. Şöyle aynen ucu ucuna bastık arkadaşlar. Bunu da basıyorum. Aradan çıkartıyorum. Şimdi tüm inşaatçılarım harıl harıl çalışıyor. Kaç tane daha var abicim? Yaklaşık otuz duvarımız kaldı. Bu otuz duvarı da artık fullenmiş olarak hesap ediyorum arkadaşlar. Bir şey alamıyoruz değil mi? Bura-, burayı da sonuna kadar kullandık. Şuradan da abicim profilden bir elmas alabiliyorum. Başka elmas var mı? Sanki başka elmas var gibiydi be. Tamam yok, bu da iyidir arkadaşlar. Profilimiz bence kötü değil. Birazcık kral kraliçe düşük. Onu da bilerek tabii arkadaşlar düşük tuttum. Sıkıntı değil. Kral kraliçe arkadaşlar bir hafta sonra görün bakın. Bir hafta sonra yirmi beş yirmi altıyı bitirmiş olacağım. Yani otuza kadar gelmiş olacağım. Tabii bunun kırka kadar yolu var. Aralıksız basılacak bu hesapta da. Deli gibi ganimet kasacağım. Deli gibi kasacağız bu hesabı da. Ama dediğim gibi bu ay arkadaşlar bilet almayı düşünmüyorum. Mart sezonunda. Aslında alsam mı lan? Yorumlarda belirtin. Belki bir, bir baktınız almışım. Lan <laughs> ordu basacak iksirim kalmadı ya, şaka gibi. Neyse, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.